Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Elimizde arkadaşlar Toprak Yayınları'nın TYT deneme sınavı var. Onu çözeceğiz. Arkasında arkadaşlar AYT denemesini çözeceğiz. Kurumsal denemesini. Hemen başlayalım. Aşağıdaki canlılardan hangisinde hücre çoğalma sırası mitoz gerçekleşmez? Arkadaşlar bira mayası nasıl çoğalıyor? Tomurcuklanıyor değil mi? Bira mayası mantar biliyorsunuz. Tomurcuklanma. Hidra da aynı şekilde bakın tomurcuklanma ile çoğalabiliyor. Tomurcuklanma. Yassı solucanda arkadaşlar rejenerasyon var. Rejenerasyon. Karayosunda arkadaşlar eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip ettiği bir yaşam döngüsü var. Yani bunda arkadaşlar sporlu üreme de var. Eşeyli üreme de görülüyor diyebiliriz. Bakteri arkadaşlar bölünerek çoğalıyor. Peki mitoz bölünme görülmez diyor. Arkadaşlar bunların hepsinde eşeysiz üreme var. Neden mitoz yok? Bakteri arkadaşlar bakın unutmayın prokaryotlarda mitoz, mayoz gibi bölünmeler görülmez. Neden görülmez? Arkadaşlar bunlar da şimdi şeyi düşünün. Mesela mitozun evrelerini düşünün. İşte profazda işte çekirdek zarı erir, çekirdekçik kaybolur, kromatin iplik kromozoma dönüşür, iğ oluşur. Mesela bunların hiçbirisi görünmüyor bunlar. Kromozom yok. İğ oluşmuyor. Bakın bunu da sormuşlar sınavda. İğ oluşarak bölünme görülmez yani bakterilerde. Bakteriler arkadaşlar çok basit bir bölünme var. Nasıl olur? DNA hücre zarına tutunur böyle. Kendini eşler. Ondan sonra hücre zarı şöyle uzar. Ve uzadıkça ne olur? DNA'lar birbirine ayrılmış olurlar. Şöyle derken daha sonra sitoplazma bölünerek iki tane yeni bakteri oluşur. Çekirdek zarının erimesi falan filan. Metafaz görülür mü? O da görülmez. Burada ekvatora işte dizilme falan, kardeş kromatin ayrılması, kromozom zaten yok. Çıplak DNA var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar anafaz evresiymiş falan bunlar görülmez burada. Mayoz da aynı şekilde. O yüzden diyoruz ki bakterilerde mitoz mayoz görünmez. Bunların bölünmesine arkadaşlar biner füzyon dediğimiz bölünme var aslında. Bazı kaynaklar amitoz diyor ama gerçekte arkadaşlar binari füzyon dediğimiz bir bölünme var. Cevabımız Edirne olacak. Omurgalılar grubunda yer alan hayvanların sahip oldukları bazı özellikler dikkate alınarak aşağıdaki filogenetik ağaç oluşturulmuş diyor. Filogenetik ağaca göre omurgalı hayvanların tümünde aşağıdakilerin hangisi bulunur diyor. Şimdi arkadaşlar bunu okuduğunuz zaman bakın omurga diyor. Yani şurası bunların hepsini kapsıyor. Eklemli çene diyor. Bunların hepsini kapsıyor. Şunların altında yer alan yani. Ondan sonra ne diyor? 4 üye mesela kurbağa ve sonrakileri kapsıyor. Amniyon kesesi kaplumbağa ve sonrakileri kapsıyor. Ya bunu o şekilde okumanız lazım. Yani omurga arkadaşlar hepsinde var. Mesela kıl sadece leoparda var. Amniyon kesesi sürüngenlerde ve leoparda var. Yani sürüngen kuş ve memelilerde var. Bu aralıkta var yani. Ne oldu? Omurga arkadaşlar hepsini kapsıyor diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak.
Hayvansal bir hücrede diyor trigliserit molekülünün sindirimi gerçekleşmektedir. Trigliserit neydi arkadaşlar? Nötral yağ. Nasıldı bizim oradaki formülümüz? Bakın nötral yağ veya trigliserit. Bunu arkadaşlar sindirim diyor. Tersten yazalım. Bakın sindirimle beraber hidroliz yani. Ne yapıyoruz bunu arkadaşlar? Tabii su katarak buna neye dönüştürüyoruz? 3 tane yağ asidi artı bir tane gliserole dönüşüyor. Şimdi burada arkadaşlar ne diyor bize? ATP miktarı azalır. Arkadaşlar sindirimde ATP harcanmaz. Dikkat edin buna sorularda. Bunu karşınıza gelir. Bunu sınavda sormuşlar yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle düşünebilirsiniz. Sindirim hücre dışında oluyor mu? Oluyor. Hücre dışında nasıl ATP harcayacaksın yani, değil mi? ATP hücre içinde üretiliyor ve tüketiliyor yani. Sindirim ağızda oluyor. Sen şimdi ağızda nişastayı amilazla sindiriyorsun. Ağızda ATP'yi nereden bulacaksın? Değil mi? Bak buradan da aklınıza gelebilir. Hücre dışında gerçekleşen bir olayda nasıl ATP harcayacaksın? Yağ asidi ne yapıyor? Tabii ki artıyor. Bunu söyleriz. Gliserol de artıyor, oluşuyor. Bunu da söyleriz. pH neden azalıyor? Bakın yağ asidi değil mi? Bu asidik arkadaşlar pH'ı ne yapar? Düşürür. Bunu da söyleriz. Su zaten sindirimde harcanır hidrolizde. O yüzden su miktarı azalır. Bunu da diyebiliriz. Cevabımız Adana olacak. Bir grup araştırmacı Avrupa kerkenezinde yavru bakımının erkek ve dişi bireyler üzerindeki etkisini araştırmak amacıyla veri toplamaya başlamıştır. Buna göre bu araştırmacılar diyor bilimsel çalışma sürecinde hangi sırayla uygulamalıdır? Bir kere problem belirlemişler zaten. Veri de toplamışlar. Daha sonra ne yapmaları lazım? Bu verilere dayanarak hipotez kurmaları lazım. Bir sonraki aşama budur yani. Hipotez kuracaklar. Ondan sonra ne yapacaklar? Hipoteze dayalı tahmin yapacaklar. Sonra bu tahminleri arkadaşlar ne yapacaklar? Test edecekler. Tamam mı? Kontrol edeni yapacaklar yani. Derken ondan sonra sonuçları da bilimsel dergilere falan yayınlayacaklar. Cevabımız ne oldu? 2, 1, 3 ve 4 oldu. Aşağıda bir ekosistemdeki 5 tür içeren besin ağı şematize edilmiş. Buna göre suda çözünmeyen kimyasal bir madde olan DDT'nin diyor ortama karışması sonucunda aşağıda verilen hangi canlında diyor görece olarak en fazla birikmesi beklenir. Arkadaşlar ne oluyordu? Üreticiden tüketiciye doğru dokularda birikim artıyordu değil mi? Dokularda birikim artar. Yani bize diyor ki en son tüketiciyi bulun diyor yani. En fazla onda olacak. Burada arkadaşlar bütün yollar nereye çıkıyor dikkat ederseniz bakın buradan giderseniz T'ye gidiyorsunuz. Buradan giderseniz T'ye gidiyorsunuz. Bakın burada 3 tane farklı zincir var yani. 3 zincir de arkadaşlar ne yapıyor? T'ye çıkıyor. Burada arkadaşlar en son tüketici burada T'dir. X burada üretici görünüyor. Şunlar Y ve Z birinci tüketicidir. Burada arkadaşlar ayrıştırıcı zannedersem vermemiş yani. Ne oldu cevabımız? T oldu diyebiliriz.
Anne babası heterozigot kan grubunun genotipine sahip AB Rh negatif kan grubu Ali ile 0 Rh negatif kan grubu Ayşe bir kardeşleri daha olacağını öğrenir. Doğacak olan kardeşlerin kan grubu ile ilgili tahminlerde bulunan Ali ve Ayşe diyor yaptığı aşağıdaki yorumların hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar anne babanın genotipini bulalım. Zaten heterozigot olduğunu söylemiş bize ve çocuklar da vermiş. Bakın eğer çocuk AB, birinci çocuk AB yani Ali AB, diğeri de sıfırmış değil mi? Sıfır grubu yani. İkisi de negatifmiş bunların bu arada. İkisi de negatifmiş. Genotipleri böyle. Peki anne baba heterozigot olacağı için bir kere sıfır anne baba da olacak zaten. A, B'nin birisi anneden biri babadan gelecek zaten. Negatif bunlar. Anne babada negatif genleri olması lazım. Heterozigotsa bunlar. Bunlar nedir? Heterozigot RH pozitiftir. Şimdi anne babayı bulduk. Şimdi ne yapacağız? Bunları çaprazlayacağız. Üçüncü çocukta hangi ihtimaller var onlara bakacağız yani. Çaprazlayalım. A0 ile B0 çaprazlarsanız ne olur bakın. A0 ile B0 çaprazlarsak AB, A0, B0, 0, 0. Yani AB, A grubu, B grubu ve 0 grubu olur. Bu çaprazlamada. RH'ları çaprazlayalım şimdi de. Heterozigot anne babayı çaprazlarsak eğer şöyle. Bunları çaprazlıyoruz. 1, 2, 1 değil mi? Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R oluşma ihtimali var. İhtimallerimiz bunlar şimdi. İstediği şeyi sorabilir bize. Diyor ki doğacak kardeşinin diyor B RH negatif. B olma ihtimali ne? 1 bölü 4 çarpı RH negatif olma ihtimali ne? 1 bölü 4 çarpı ne var bir de? Kız çocuğu diyor. 1 bölü 2 de oradan gelecek. Ne oldu? 16 1 bölü 32 olur. Bu olmadı. Kardeşinin diyor RH pozitif olma olasılığı cinsiyete göre değişebilir. Arkadaşlar RH pozitif ve negatif nerede taşınıyor? 44 tane kromozom üzerinde taşınıyor. Bakın 44 artı XX XY var ya. Şu 44 tane üzerinde taşınanlar biz ne diyoruz? Otozom diyoruz. Bunlar arkadaşlar erkeği dişisi olmaz. Yani oranlar erkeğe dişiye göre değişmez yani. Ortaya çıkma oranları eşittir. RH pozitif negatif olmak, işte A grubu B grubu olmak bunlar nerede taşınıyor? 44 tane üzerinde taşınıyor. Yani XX ya da XY üzerinde taşınmazlar. O yüzden arkadaşlar bunların ortaya çıkması cinsiyete bağlı değildir. Kardeşinin diyor 0 RH pozitif olma olasılığı 0 RH negatif olma olasılığından daha fazladır. Bakalım 0 olma olasılığı zaten 1 bölü 4. Pozitif olma olasılığı ne? 3 bölü 4. Ne etti? 3 bölü 16. Bu 3 bölü 16'ymış. 0 negatif olma ihtimali ne? 1 bölü 4 çarpı negatif olma ihtimali nedir? 1 bölü 4'tür. Bu da 1 bölü 16. Dolayısıyla 3 bölü 16 tabii ki 1 bölü 16'dan daha fazladır. Cevabımız C oldu. Devam edelim. Doğacak kardeşimin diyor erkek ve A RH negatif olması 1 bölü 4'tür. Bakalım erkek olma ihtimali zaten 1 bölü 2'dir. A RH negatif olma ihtimali ne? A olma ihtimali 1 bölü 4. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı ne diyor bize? Negatif olma ihtimali. O da nedir? 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4 ne etti? 1 bölü 32 oldu. Bu da yanlış oldu. Doğacak olan kardeşimin diyor A pozitif ve erkek olma olasılığı 3 bölü 8'dir. A pozitife bakalım. A olma olasılığı nedir arkadaşlar? 1 bölü 4. Şuraya yazalım. 1 bölü 4 çarpı RH pozitif olma olasılığı ne? 3 bölü 4 çarpı bir de ne var? Erkek olma ihtimali o da 1 bölü 2'dir. Ne etti? 3 bölü 32 etti. Bu da yanlış oldu. Cevabımız zaten Ceyhan olmuş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.